Kamuoyunun ilgiyle, merakla beklediği bir isim Kadıköy Belediye Başkan Adayı, Türkiye Komünist Partisi'nden, kendisine de aldığı Twitter nickname'i Komünist Başkan. Herkes Komünist Başkan diyor. Fatih Mehmet Maçoğlu. Fatih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Şimdi e, gerçekten çok merak ediliyorsunuz. Kadıköy'de ben de görüyorum sizi. Ben, biz de Kadıköy'de oturduğumuz için. E, sizin seçmenlerinizden biriyiz Barış'la ikimiz.
İki seçmen var burada.
Evet, iki seçmen var ona göre.
Bir de potansiyel var.
Potansiyel var. Evet. Şimdi efendim merak edilen ilk soruyla ben sorayım. Sonra değerli arkadaşlarım da sorularıyla başlasınlar. Şimdi bu soruyu bütün seçim kampanyası sizin peşinizi bırakmayacak anlaşılan. Neden Tunceli'yi bıraktı? Neden Kadıköy'e geldi? Şimdi bunu bize bir izah edin veya daha doğrusu bizi bir ikna edin. Niye geldiniz? Hoş geldiniz de hani neden gelindi?
Yani ikna olur musunuz?
Sebebi nedir yani? Ha?
İkna olur musunuz bilmiyorum ama ben yine de e, söyleyeyim. Ya şöyle, bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkenin dokuz yüz yirmi iki ilçesi var, seksen bir ili var, üç yüz seksen altı tane beldesi var ve bin üç yüz seksen dokuz belediyesinin olduğu, e, hatta hakikaten birbiriyle iç içe, birbiriyle bağlantılı, hep e, birbirini tanıyan e, bir, bir ülkeden bahsediyoruz. E, bizler de e, sosyalistler olarak e, kırsal, kent ve büyük kentlerle ilgili programlarımız var, programımız var ve biz bunun yönetebilme, e, yönetebileceğimize inanıyoruz ve öyle bir irademizin olduğunu söylüyoruz. Mesela e, hiç unutmuyorum, Ovacık ve Dersim'den e, o süreç içerisinde on, on iki, on üç tane üniversitede panellere katıldım, davet edildim. Yani siyasi partiler çağırdı, vakıflar çağırdı, dernekler çağırdı. Derneklerde de şu sorular bize çok soruluyordu. Diyordu ki yani küçük belediyelerin olduğu yerde, kırsal alanlarda tarımsal üretim üzerinde, kooperatifçilik ve benzeri şeyler üzerinde iyi, başarılı şeyler yapıyorsunuz ama peki bu program aynı zamanda kentte, yani e, daha çok büyük kentlerde, metropollerde e, uygulanabilir bir yanı var mı diye sorular çok fazla soruyordu. Aslında e, hangi alanda çalışma yaparsanız toplumun bakış açısı, toplumun bunun üzerindeki soru işaretleri hepimizi öyle ya da böyle bir soruyla karşı karşıya getiriyor. Ben Kadıköy'de insanların bu, bu tür soruların bize sormasını önemli buluyorum. Yani neden Kadıköy dediklerinde ya da insanlar niye Kadıköy dediklerinde aslında bu meseleleri bunun üzerine gidiyoruz. Bakın, dünyada bir kriz var, dünyada bir yönetme krizi var, ekonomik krizi var. Gerçekten de özgürlükler meselesi krizi var ama bir de ekonomik, yani iktisadi altyapısının güçlü olmayan ülkelerde de krizler biraz daha derinlikli yaşan, yaşanıyor. Şimdi böyle bir ülkede e, somut olarak bir sorumluluk almamak, bir sosyalist siyaset, sosyalist siyasetlerin sorumluluk almadan e, ülkenin sadece bir yerinde durayım, diğer yerleri beni ilgilendirmez diye bir program olamaz. Bu çok e, yanlış bir program olur.
Kapitalist sistemin bu kadar kötü yönetildiği bir yerde eğer muhalefeti tam karşısına bir siyaset üretiyorsanız sizlerin ülkeyle ilgili programınızın olması lazım. Bunun için Kadıköy için, Bakırköy için, Hatay'daki ilçeler için, İzmir'deki, yani ülkenin bütün Kayseri, Yozgat ve benzeri bütün e, iller için bir çalışma yapma zorunluluğunuz var. Biz bu sorumlulukla hareket ediyoruz. Kurum, kurumlarımız da böyle e, aslında bir çalışmayı yürüttü. Ben bugün belki ismimden kaynaklı <laughs> biraz Kadıköy biraz e, tartışılır, e, yani ismi söylenilen bir e, yer oldu ama bugün Bakırköy'de de sosyalistlerin e, adayları var. Diyelim ki Kartal'ın da var, Gebze'de de var.
Ama bir dakika Sayın Başkan, müsaade, müsaade ederseniz ben araya girmek istiyorum.
Ülkenin birçok yerinde var. Tabii.
Şöyle, şimdi siz bir belediye başkanısınız.
Evet.
Türkiye'nin seksen bir ilinden birinin bir belediye başkanısınız ve evet. Üyesi bulunduğunuz Türkiye Komünist Partisi'nin il belediyesi olarak tek herhalde, değil mi?
Evet.
Şimdi ve artı e, isminiz, popülariteniz yayılmış. Şimdi bunu orayı il başkanlığı, şey il belediye başkanlığını bırakıp İstanbul'un en butik, butik bir yer Kadıköy. Yani acayip bir yerdir Kadıköy, yaşadığımız yer. Oraya aday olmanızı biz halen daha oturtamadık. Niye? Mesela deseniz ki bana hani mesela Erkan Baş aklıma geliyor. Erkan Baş gitti Gebze'den.
Gebze'ye.
Gebze'den aday oldu. Çünkü neden? Gebze işçi yoğunluklu bir yerdir. Ben dedi sembolik olarak da olsa Gebze'de işçi örgütlenmesine e, kendimi adayacağım ve orada şey yapacağım. Hatta C H P'de jest olarak oradan aday çıkarmadı. Ama şimdi siz C H P'nin kalesi, o Cumhuriyetçilerin kalesi, ondan sonra Kadıköy yüzde altmış beş yetmiş C H P alıyor.
Bir de üst, üst sınıf.
Üst sınıf bir yere, e, şu sosyoekonomik olarak üst sınıf yani.
Üst sosyoekonomik olarak.
Yoksa bir sınıf deyince hemen kaşlar çatıldı Sayın Başkanım ama o sınıfı kastetmedi yani.
Onunla ilgili. Yok yok yok.
Hani yani o anlamda böyle bir yer olmanızı halen daha ben oturtamadım.
Yani zengin, zengin bölgesi.
Bunu ne olur bir açın bize.
Yok şu, ya, onun
Yani niye Kadıköy?
Ama bir taraftan da sosyal demokrat geçinen zengin bir sınıf yani. Onu da unutmamak lazım.
Ferhat Murat araya <laughs> yapmasın.
aslında öyle değil ee, Şaban Hocam, yani üstadım şöyle bir şey söyleyeyim size.
Buyurun.
Mesela biz Kadıköy'le ilgili e, tabii Kadıköy'le ilgili karar verildikten sonra orayla ilgili hem önceden yoldaşlarımız, e, kurumlarımız hem de sonrasında orayla ilgili istatistik çalışmalar yürüttük. Çalışmalarda Türkiye'deki e, şeyden çok uzak değil. Yüzde iki ile iki buçuk arasında dünyanın ya da e, herhangi en e, zengin ülkelerde yaşayabilecek bir sınıf var, doğru. Yüzde yediye yakında işte diyelim ki varlıklı olan, ama varlıklı dediğimiz eşlerin, akademisyenlerin ya da yani ülkede üst en üst düzey kamu yönetim, yönetiminde ya da memurluğundan emekli olanların ya da aileden, babadan, dededen kalma varlıklı olan aileler söz konusu. Ve bu ailelerin çok büyük bir bölümü diyelim ki bir kentsel ya da yerinde bir dönüşüm yapmak istediğinde üç milyon, üç milyon yüz bin liraya mal olan, yani bin dolara metrekaresi bin dolara mal olarak hesaplanan bir e, kentten bahsediyoruz. E, üç milyona o evlerini tekrar e, yeniden yapabilecek kapasitesi yok. Ve bununla en az yüzlerce aileyle, özellikle Moda'da, Fenerbahçe'de, Fener yolunda ve Bostancı'da, Suadiye'de ve benzeri yerlerde görüştüğümüz bütün aileler e, aynı bu şekilde sürüyor. İşte e, Barış Hocam da orada. Kendi yani evini yıktığında üç milyona ya da altı milyona e, böyle bir ev yeniden yapabilir durumda mı? Ona da bakmam.
üç milyon dediğiniz, özür dilerim, yüz metrekare konut üzerinden mi?
yüz metrekare, evet. Yani metrekaresi bin dolar civarında hesaplanıyor. Yani şimdiki şey
Maliyet.
Evet. Aha.
maliyet. E, o da ortalama yüz bin dolara e,
Evet, maliyet.
Arsayla beraber.
mal oluyor. üç milyona e, ortalama maliyet açısından söylüyorum.
Yenileme.
Hiç kar yapmadan e, böyle bir çalışma yapılsa. Şimdi böyle bir yerde aynı zamanda e, Şaban Hocam bir şey daha söyleyeyim size. kırk beş bin beş yüz yedi iş yeri var. Ruhsatlı iş yeri. iki yüz altmış bine yakın mesken var. yirmi altı bin bina var. kırk beş bin beş yüz yedi iş yerinde ortalama yüz altmış bin ile yüz seksen bin çalışan var. Şimdi sınıfsal siyasetlerin dışarıda baktığınızda hani böyle bir sıfatlamalar yapılır ya işte.
Ama onlar ama onlar size oy verecek mi? Başka yerde oturmuyorlar mı onlar?
İşte onu söyleyeceğim.
Ha, Kadıköy biraz o anlamda şey tabii yani.
İşte onu oraya geleceğim. Yo, oraya geleceğim.
Ha, pardon.
Aynı zamanda kamuda çalışan emek cephesi var, emekçiler var, işçiler var. Yani belediyede çalışan işçiler var, diyelim ki e, kamunun diğer e, kurumlarında çalışan emek e, memur arkadaşlar, emekçiler var. Ve bütün bunlarla beraber iki yüz bin, yani dört yüz yetmiş bin ortalama günlük altı yüz altı yüz elli bin insanın yaşadığı ama mesken olarak orada ikametgah olan dört yüz yetmiş bin dört yüz seksen beş bin civarında insanın yaşadığı yerde aslında direkt baktığınızda iki yüz bine yakını, iki yüz bine yakını direkt hizmet sektöründe emek, emek cephesi var.
Onlar orada ikamet edenler mi aynı zamanda başkan?
İyi bir bölümü. Bir bölümü.
Kadıköy.
Bir bölümü. Hepsi değil. İşçi, mesela, evet.
Mobil birçoğu zaten.
Mesela iş yerleri dışarıda gelmeyi engelleme ya zorlaşmadan kaynaklı birkaç bir evi çalışanlarına kiraya veriyor, kira tutuyor ve benzeri şeyler söz konusu. Ama aynı zamanda da orada yerleşip birkaç kişi yerleşerek ortak ev tutma şeyleri var ama bir dışında da Maltepe'de, Ataşehir'de, özür diliyorum, Üsküdar'da ya da Tuzla'ya kadar gidip oturan bir kesim de var.
Sayın Baş, Sayın Başkanım, sizin adaylığınız gündeme geldiğinde size ilişkin böyle bir Jacoben bir dil kullanıldı. O da şu.
Ama bu şey Sinan Bey, girme araya da ne olur bir unutma sözünü.
Buyur.
Ben halen bu Kadıköy neden onu bulmaya çalışıyorum. İpin ucunu bırakmayalım yani.
İşte bütün yok. İşte tam da burada kurumlar, sosyalistler şöyle bakıyor başkanım.
Unutmayacağım sözünü. Tamam.
Bizim de bakış açımız o. Kurumlarımız bir araya geldi. Ülkenin büyük bir kent, kentlerinde sosyalistlerin artık adayı gösterilmesi gerektir. Benimle ilgili de bu tür çalışmalar yaparken onlarca yerde anketler yapıp aslında anketler sonrasında e, ülkenin birkaç bölgesinde en yüksek e, kabul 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 görüme e, Kadıköy, sonra Bakırköy öyle e, yapar.
Oy oranı sizin. Ne çıktı efendim Kadıköy'de?
Yüzde Kadıköy'de altmış beş nokta dört kabul görür.
Nasıl? Siz ha kabul görme. Ha oy oranı değil bu ama değil mi?
Kabul görür meselesi.
Yani aday aday olsun, aday olsun
Oy verebilirim demiştir.
Onay.
anlamında.
Aday.
Aday olsun anlamında.
Evet, onay, onay, kabul görme.
Şey tüm tüm Kadıköy seçmeninde mi, Komünist Partisi örgütünde mi?
Evet, oy veri, oy verilmişsiniz, verebilirim diyenlerin sayısıdır.
Evet.
Nasıl efendim?
Onay yani.
Ka- özür dilerim.
Görev onayı.
Kadıköy seçmeninde mi yoksa Komünist Partisi örgütünde mi yüzde altmış beş?
Yo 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 Kadıköy, Kadıköy.
Kadıköy halkında.
Evet, direkt e, şey e, nasıl diyeyim e, çalışma yaparken an, bu anket şirketleriyle çalışmalar yapılarak yapılıyor.
Tamam.
Mesela böyle böyle geliyor. Yani buradan gelen ve zaten çok geç açıklamasının temel sebebi de bu araştırmalardı. Mesela bir şey daha söyleyeyim. Hatay'dan araştırmalar yapıldı. Aydın'da yapıldı, Muğla'da yapıldı, Konya'da yapıldı, Kocaeli'de efendim.
Siz mi soruldunuz? Siz mi soruldunuz? Yani sizin
Evet,
Yani sizin
mi?
evet, evet,
isminiz.
Sizin isminiz mi soruldu?
evet, evet. Evet, isim sorularak yapıldı. Evet. Ve en yüksek buralarda çıktı, çıktı. Kabul görme açısından söylüyorum. Zaten bugün e, sokakta da o e, hissediliyor ve sokakta görülüyor.
Tam bunu sorayım ben de bu noktada. Yani aslında e, Cumhuriyet Halk Partisi medyası tarafından, muhalefete yakın medya tarafından önceki dönemde çok böyle pozitif haberler yapılıyordu. Sizin isminiz geçtiğinde mütebessim oluyorlardı bu haberleri yapanlar. Siz Kadıköy'e aday olduktan sonra özellikle izlediğim bir yayında, Halk T V'nin yayınında sizi neredeyse mahkeme-i kübrayı kurdular, hesaba çektiler. Bu tutumun nedeni sizin Kadıköy'deki bu yüksek kabul görme potansiyeliniz ve C H P'den orayı alabilme durumunuz mu? Ve niye Kadıköy'den aday oldunuz? Sadece kabul görmenin dışında belediyecilikle ilgili orada yapabileceğiniz bir şey mi var?
Yani sebep Ferhat,
Başarılı bulmadığınız için mi yaptınız?
Ferhat Bey şöyle, yani gazeteci e, arkadaşlarımızın soru sormasıyla ilgili benim bir şeyim olamaz. Hani e, sormaması gerektiğine dair bir şey söylemem. Cevap verip vermeme başka bir e, yöntem. Ama e, o arkadaşlarımızın bu tür sorular sorması ya da sormaması meselesine ben girmem çok doğru değil. Sorabilir, çok doğal bir şeydir. E, yöntem olarak ben sadece konuşmama engel olunmamış olsaydı, ben orada cevap hakkım olmuş olsaydı o soruların sorulabileceği.
Bahsettiğim o. Cevap hakkı tanımama konusundan bah.
Bir de şunu da söyleyeyim, hala öyle. E, orada e, Şirin Hanım da Barış Bey de, yani Seyhan Hanım'la çok e, öyle şeyim yok ama e, uzun süreden beri, en az bir beş altı yıldan beri diyalogum da var, arkadaşlığımız da var. Hani şimdiye kadar bir olumsuz bir şeyi de takılmadık. Yani bu yöntem e, aslında gazeteci arkadaşların e, e, bu, bunlar sorulur, bunlar sorulmaz demem çok etik gelmez bana. Yani biz biz bütün insanların kendi mesleki tanımlamalarında irade olarak görürüz ve onların e, o kendi mesleğiyle ilgili e, yorum yapma değil, en fazla en fazla söyleyebilirsek önerilerimiz olabilir ancak. Bunun dışına girmemiz çok etik değil gibi geliyor.
Tamam. Peki.
Ama sokaklarda dediğinizi söyleyeyim, sokaklardaki etkin durum, mesela pazar, bugün de pazardaydım. Çok çok alandaydım.
Ee, bir, bir şey söyleyeyim mi
Ne
Ne gördün başkan?
Gürkan Bey?
pazarındaydınız? Ne pazarındaydınız bugün?
Mesela pazarda ne var?
Göztepe pazarındaydım.
Pazarda yoksulluk mu var? Tokluk mu var?
Ülkenin
İsraf mı var? Ne var? Mesela Kadıköy hep öyle anlatılır ya işte zenginler falan.
yok başkanım, saat dörtten sonra gelenlerin sayısı ve pazara sığmayan bir kitle var.
Ne var dörtten sonra
Ucuzladığı için mi?
Ucuzladığı için, ucuzladığı için yani artık sona doğru gittiğinizde pazar ülkenin her yerinde öyle ya.
bilmeyenler için?
E, en son satamadıklarını daha bir ucuza vererek gerçekten e, inanılmaz, yani insanın geçe, geçemeyeceği şekilde bir e, şey var.
Ucuzlar mı?
Peki
Kalabalık oluyor.
Evet.
Büyükşehir ve İlçe Belediyesi'nden memnun mu bu görüştükleriniz pazardaki hizmetlerinden? Kadıköy ve İstanbul Büyükşehir.
Yani ben öyle tür sorular sormadım ama mesela Kadıköy'le ilgili eleştiriler oluyor. Yani ya şöyle bir şey söyleyeyim. Kim ne yaparsa yapsın başkanım. Emin olun ne kadar iyi işler yaparsanız yapın, bir tarafı eksik kaldığınızda o eksik tarafı sizi eleştirir. Bizim için de geçerli bu mesele. Bütün belediye başkanları yani bir sokağı yapınca Barış Bey, bir sokağı yaptığınızda bir, bir sokak sonraya bıraktığınız zaman bile eleştiriler olur. Ben bu konuyla ilgili e, meselelerde çok böyle e, bunu yaptı bunu yapmadı tarzı artı hiç ömrümde hiçbir siyasi parti ve hiçbir belediye başkanım, yani mevcut hükümet de dahil, muhalefet de dahil, onlarla ilgili hiç tartışma yürütmedim. Yani programımıza inanıyoruz, güveniyoruz. Ee, kale meselesini dediniz ya Gürkan Bey. Ya muhtemeldir. Ee, bende yaşça büyük olanlar da var. Ben elli yedi yaşında bir, bir kardeşinizim. Ee, yani ülkede yüz yıldır belki, yani yüz yıl demeyeyim ama elli elli yıldır, altmış yıldır büyüklerimizden gördüğümüz ve anlattıkları ve bizim de gördüğümüz, ya dedelerimiz, komşularımız hep, hep bu partilere destek verdiler zaten. Yani dedelerimiz verdi, nenelerimiz verdi, annelerimiz, babalarımız verdi. Hatta en son seçimlerde biz gittik. Hepimiz bir şekilde oy verdik. Ama bu süreçte bizim verdiğimiz oylar üzerinde burası bizim kalemizdir ya da herhangi bir il için geçerli. Sadece Kadıköy için geçerli değil. Ya da Konya'da da A K P burası bizim kalemizdir demek ya da benzer şeyi deme, demesini doğru bulmuyoruz. Biz mesela Kadıköy'de C H P'nin tabanına yönelik ya da A K P'nin tabanına yönelik ya da M H P'nin tabanına yönelik değil. Programımızı getiriyoruz. Programı insanlara e, anlatıyoruz. Veriyoruz. Hatta çıkarken bir hafta sonra tekrar pazara geldiğimizde önerileriniz ve eleştirileriniz varsa lütfen lütfen buna da dair tartışma sürdürüyoruz.
Peki. Peki programınıza gelelim ve Sinan Burhan'la devam edelim.
Evet Sayın Başkan, eskiden makbul vatandaş vardı.
Programınız
Şimdi
Şaban Sevinç'in iki arabası var. Komünizm gelince birine el koyuyor musunuz? Nasıl oluyor?
şimdi Sayın Sayın Başkan,
Kendisi verir zaten. <laughs>
Komünizm gelsin vereceğim söz.
makbul vat eskiden makbul vatandaş vardı. Şimdi makbul belediye başkan adayı meselesi
Eşimin arabasına biniyoruz.
Yengen araba gitti.
var.
Evet.
Şimdi bir dönem bir dönem Jacoben dili kullananlar Kürt kökenli vatandaşları ötelediler. Muhafazakarları ötelediler. Ee, şimdi de size yönelik olarak bir üstenci dil. Ya işte kardeşim mercimek ek, nohut ek, git Tunceli'de kal. Yani niye? Burası bizim e, sınıfsal bir mekanımız. İşte burjuvazinin mekanı. Bunun dili, dini, rengi de yok. Onu da anlıyoruz. Onu söyleyeyim.
Sinan Boran, sol içi çatışma çıkarmaya çalışma.
Dolayısıyla da yok. Şimdi şöyle, gerçekten yok. Yani sermaye her tarafta aynı. Muhafazakarda da, Kürt vatandaşlar arasında da, e, sol gelenekte de. Sonuçta şu var, makbul aday. Ya niye mesela siz aday olmayacaksınız? Niye birileri bundan rahatsız oluyor?
Soruyu alalım.
Evet, soru bu. Yani siz makbul aday değil misiniz?
Nasıl soru bu? Ha.
Niye sizden rahatsız oluyorlar? Niye size önünüzü kapattılar? Niye C H P'li medya sizden rahatsız? Nedir yani? Sizin özgürlük alanınızı kim tayin edecek?
Bu gözler, bu gözler daha neler görecek Şaban Sevinç.
<laughs> Kim tayin edecek sizin özgürlük alanınızı?
Herhalde değil mi? Ko- Komünist başkanın hakkını Sinan Burhan savunuyor.
Başkanım, yok. Siyaset, sosyalistler, sosyalistler.
Evet, sosyal. Evet.
Benim yeniden refahın hakkını savunmam gibi.
Aynen aynen. Evet.
Şaban Bey, sosyalistler tarihten bu yana geldiğinde hep bu sorunlarla, bu sıkıntılarla, bu bariyerlere karşı karşıya kaldı.
Evet.
Bir dönem komünistlerin önü, önünde komünizme karşı der, şeyler kuruldu, mücadeleler evet.
Mücadele.
Ve benzer şeyler. Bugün de aslında sermayenin bizim de çekilmiş olması çok doğal. Çünkü ülkede hakikaten yoksullaşan insanların sayısı çoğalmaya başladı. Mesela her bir bireyin, ailenin evindeki e, sofrasına gelen çeşit azalmaya başladı. Bakın bundan beş yıl altı yıl önceye kadar aylık insanların ulaşabildiği, e, insanların ev, e, kullanabildiği e, şeyi çeşitliliği yetmiş iki iken şimdi altmışa kadar düştü. Emin olun önümüzdeki süreçte giyim, gıda, temel ihtiyaç çeşitlilikleri.
Ürün çeşitliliği.
Ha, temel ihtiyaç ürünleri.
Temel ihtiyaç çeşitleri, aylık kullanım şeyi yetmiş iki ortalama iken bugün altmışa kadar düştü ve
Ha, enteresan.
yetmiş ikiye nereden gelmiş? Yani kaçmış mesela iki bin ikide?
yani yani o, o süre o süreçte e, çok iyi bilmiyorum ama yani ben bundan beş yıl önceki süreci söylüyorum. Hani e, eskide daha daha azdı, daha azdı, daha azdı.
Yani o dönemde az diye eleştiriyorlardı da o yüzden söylüyorum yani. beş yıl önce de hep eleştiriyorlardı, on yıl önce de.
Yok yok daha azdı. Şöyle de daha azdı. Mesela tabii ki bizim küçüklüğümüz olduğumuz dönemlerde daha azdı. Hakikaten daha azdı. O hani bunu da
Tabii canım.
Eyvallah.
Çünkü ürün
yadsıyamayız.
Tabii tabii.
çeşitliliği yoktu o zaman.
Evet evet.
İnternet yoktu, cep telefonu yoktu vesaire vesaire.
Yoktu, artı artı ulaşılabilirlik meselesi de çok azdı.
Bilgisayar yoktu. Evet.
E, ala, ala, alabilme şeyi de çok azdı. Ama mesela şimdi daha da düşüyor. Şimdi insanlar bazı şeylerden vazgeçmiyor. Bazı e, yaşam ihtiyaçlarından vazgeçmiyor. Bizler de böyle olduğu sürece siz, bizler de bunun tam karşısında siyaset yürütmeye başladığımızda alanlarda birçok kişiyi rahatsız ediyoruz. Mevcut iktidarı rahatsız ediyoruz. Mevcut burjuva siyaseti içerisinde muhalefet rahatsız oluyor. Çünkü sermaye ile ilişkini kesmeyen, yani sermaye dediğimiz fabrika sahibi değildir. Bir esnaf ve benzeri, bunlar üretim ilişkileridir. Ee, çalışanların emeğinin e, sonuna kadar verdikten sonra bunlar üretim araçları olarak görüyoruz. Sorun yok.
Bizim dediğimiz ülkeyi ya da dünyayı yöneten on on beş kişilik, on on beş tane aile, tekeller ve benzeri şeyler gibi.
Emperyalist yapı.
Şimdi bu, bu durumlarda üzgünüm ama e, herkes kendine ait bir alan e, belirlemiş ve buranın üzerinde kendini yaşamını sürdürüyor. Şimdi buraya dokunduğunuzda ya da bir başka yere de dokunduğunuzda her iki tarafta sesler yükseliyor. Yani kurtuluş yok kardeşim.
Peki şu eleştiriler var. Ben de
Yoksul, yani yoksulluğun olduğu dönemde benim sorumluluğum ülkemin, bu ülkedeki yaşayan insanların geleceği ve doğa, doğasından tutun ve doğa üzerinde yaşayan bütün canlılara dair temel ihtiyaç ve hakları mücadelesini sürdürmek. Başarırız, başaramayız başka bir şey.